Hepinize selam agalarım, ben Tunahan Aga. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Minecraft YouTuber'larını katman listesini yapacağım. Burada gördüğünüz gibi 5 tane kategorimiz var. S, A, B, C, D. S en iyisi, A ondan düşük arkadaşlar. Diğerlerini de tahmin ediyorsunuzdur. Videoya geçmeden önce de arkadaşlar abone olup like atar mısınız? Hemen 2 dakika bir videoyu durdurun. Tamam, neyse videomuza geçelim. İlk olarak Ferited var. Yani Ferited bir roleplay kanalı olduğu için arkadaşlar. Durun bir dakika. Yani C olduğunu düşünmüyorum. Bana göre D. Arkadaşlar bakın, bunu da ben kendim eleştirdiğim için ona göre düşünün yani. Ondan sonra Ender Taş. Ender Taş S'tir. Eski olaylar zaten. Oğuz Aslan da S. Bana göre Oğuz Aslan S. Arkadaşlar şimdi ben Borolo'yu hiç sevmiyorum. Videoları da bana saçma geliyor. Yani cringe geliyor. Bana göre Borolo D. Kebap Shorts, yani adı üstünde bir shorts kanalı. Videoları yine kaliteli yapıyor. Bence C. Yani Ferit Etki'ninki kadar da kötü değil. Ersin Çakı çok eskiden belli olan bir YouTuber. Piyasada bayağıdır var. Hatta kanalı kapanmıştı, geri dönmüş. Adamın 600K'lık hesabı kapandı. Adamı ben çok eskiden beri takip ediyorum. Ersin abi S'tir. ERMESAGAMES. ERMESAGAMES yani Ergün abiyi severim. Ergün abi B'lik adamdır. A'ya koymamamın sebebi de Ergün abi YouTube'u bıraktı galiba. Ondan yani. Sonra Minecraft parodileri. Yani arkadaşlar böyle RP kanalları benim çok hoşuma gitmiyor. Ondan D'ye koyacağım. İsmet RG yani Ruling Game. Ruling Game'de Ergün abinin yani Ermesa'nın yanına koyuyorum İsmet abiyi. Sonra Aphernix. Aphernix arkadaşlar bunlara yani şu D'dekilere göre daha özgün içerik ürettiğini düşünüyorum. Bence A. Tilki de zaten Aphernix'in arkadaşı arkadaşlar. İkisinin içeriklerini de seviyorum. Aphernix'i de A'ya koyuyorum.
S'de yani Mavi Slime'ı da S'e koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu birinci bölümdü. İkinci bölümde hangi YouTuber'lar olsun onları yazmayı unutmayın. Bu video eğer güzelinden bir like patlaması gelirse ikinci bölümde de sizin istediğiniz yorumlardaki YouTuber'ları koyup yapacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.